Bu video yedi yaş için uygundur ve üzeri için uygundur. Olumsuz örnek içermektedir. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben P S Muhammed. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta e, şanslı sandık savaş oyununu oynayacağız. Yeni bir mod olarak yükledim. Burada hemen girelim oyunumuza. Gerçekten güzel bir oyun olacak diye güveniyorum. En sonunda Warden'ı yenmeye çalışacağız. Yani büyük boss'u yenmeye çalışacağız. Büyük boss bu oyunda genelde Warden oluyor. Onu yeneceğiz. Bakalım nasıl olacak. Ramazan ayına özel bir video çekmek istedik. Bu da ona özel bir videoda diyebiliriz. Evet, şimdi başladık abi. Bazen netherite sandıklar olabiliyor. Şöyle ilkimizi kıralım. Bakın o tamam, yarım set. Yarım. Bir dakika, bunu giy giy. Ana bir şey olmadı lan. Ne çıktı ki? Netherite kürek. O ben ne yapacağım şimdi bununla? Böyle blok mu kazayım? Ne yapayım? Neyse. Şimdi bunu kıralım. Kır kır. Kır bakalım. Oğlum güzel gidiyoruz. Uy oğlum çok güzel bir zırh çıktı lan. Bu ne? O çok yakışıklı oldu. Odun, odun, odun çıktı. Çok mantıksız. <laughs> Ay, çok mantıklı, baya mantıklı şu an. Ben ne yapayım? Hepsini mi alayım? Hepsi güzel ama ya. Hepsini alalım. Güzel bir şey olmaz. Envanteri tamamen kaplamıyor ki ama. Böyle normal crafting table yapabiliyor mu? Eyvallah, oyunun hilesini, cheat'ini buldum. Artık her şeyi böyle yaparım. <laughs> Kazmamı lan, bu da çıkmış. Oha, keskinlik iki, kırılmazlık bir. Bu normalde dört saldırı hasarı var. Keskinlik iki olduğu için buna iki hasar daha katmış. E zaten katması gerekli belli. Bu ne lan? Ben ne yapayım Aylı Skulk sensörünü? Kazma yapmam lazım benim. Bakayım farklı renklerle kazma yapabiliyor muyum? Evet, gerçekten de güzelmiş. Bu, bu, bunu sevdim. Bu, bunu sevdim. Genelde de oluyor herhalde. Biz niye yaptık ki? Bizim zaten demir eşyalarımız varmış. Gene de yedekten olmuş oldu. Bir tane netherite kazalım. Uğurlu şablonumuz olsun. Zaten bunları kazamam ki. Şöyle. E lan boş çıktı ananı. Bu zaten mi boştu? Bakalım ne çıkacak? Bir dakika, bu ne? Hero Sword, kahraman kılıcı. Kahraman kılıcı çıktı ananı. Oha lan, kahraman kılıcı çıkardık. Ben yanlışlıkla zor yaptım da. Spawn point çekelim.
Onlar çekmiştir ama. Point biz gene de çekelim abi. Bal, bir tane şey çağıracağım. Şöyle. Summon. Summon bir varlık çağır. Summon entity. Camel. Slim. Dur öyle olmuyormuş. Ama dostum bir dakika ben deneyeceğim. Tek atıyor. Oha lan. Oğlum lamalara da tek atıyor olmasın bu? Kılıç o kadar mı güçlü lan? Oha. İki vuruşta öldürdük. Şimdi seni de öldürmesi zamanı. Ticaretçiye tek mi atalım? Oy güzel güzel. Sana da vuracağım. Şimdi üç, iki, bir al. Oğlum yüz kere tek atıyor arkadaşlar bu. Çok tek. Biz kaçalım en iyisi buradan. Alın sen nakar atmayı. Hı, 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 hı. Bunlar benim T N T. Bakalım sonlardan neler çıkacak çok merak ediyorum. Biraz şüpheli bir sandık. Tuzaklı sandık. Oha baltalı köylü bir dakika. Çok zor. Ama benim Hero Sword'um yani kahraman kılıcım olduğu için tek atabilirim. <gasps> Ender Pearl. Baksanıza tuzaklı. Bakın. Bir dakika. Oha. Uy. Çok güzel büyüleri olan bir set bulduk. Güzel güzel. En azından bu setten daha iyi. Çünkü bakın daha fazla şey veriyor. Diğer iki de havalı. Abi çok güzel lan. Envanter de oldu anasını satayım. Neyse içelim şunları. Gece görüşü de içelim. Görünmezlik. Tamam. Nasıl olsa bunları tekrar alabiliriz. Bir şey olmaz o yüzden. Bombastico. Let's go. Oğlum size bir şey diyeyim mi? Ben bununla bir zombiye bir tek atarım abi. Atmak da istemiyorum bak canım acımasın. Oh, hero, hero set çıktı. Hero set çıktı. Oha lan hero setimiz oldu bir tane. Bu set çok işimize yarayacak.
Hele bir de güzel bir böyle bir kılıç. Ee, ay kılıç demiş. Bir elma çıksa güzel olur. Bakalım bebek zombimize yüzde kaç hasar verecek? Hiç hasar veremiyor abi. Bakın ben benimle şey yapmayın be. Ben benimle abi savaşa girmeyin ya. Ben sizi iki iki atarım oğlum. Patlama direncimiz kaç bu arada, çok merak ediyorum. Oğlum hiç neredeyse hiç şey olmuyoruz. Vurmayın, vurmayın ama vurmayın. Vurmayın dostum. Vurma. <laughs> Tamam, tamam. Oğlum şurada bir şey yapıyorum ya. Çık huzurlu yap. Oha. The heck? Çok güzel şeyler. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben boş şeyleri bırakmaya tercih... Ay boş şeyleri bırakmayı tercih ediyorum. Şu her şeyi bırakalım. T N T alalım yanımıza. Patlatırım. Ender Pearl lazım. Odun hiç lazım değil. Hiç. İğrenç. Bırak. Bu setler de lazım değil. Biz yine özel korumalı setimizi almışız. Gürz. Gidelim buna. Hani mantıklı düşünürüm. Benim şeyim hakkında pek fazla bilgim olmamış olabilir. İçinden daha fazla şey çıktı. Yalnız bunlar ne için var? Ee, tamam, bir altın elmamı yiyeceğim. Ve buradan gideceğim. E, galiba şimdi bunları patlatmanın zamanı geldi. Ve yanıma bir tane havai fişek alacağım. Sizi patlatıp kaçacağım. Tamam. What the fuck? Ay, burası sansürlenmedi bir de. Neden hı dedim hiç sormayın ya. Patladı. Ay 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 tövbe tövbe. Oğlum çok eğlenceli lan bu. Şimdi ne olacak? Şimdi şey mi yapacağız? Warden ambarajı mı başlatıyorum? Ay çık çık lan çık. Oğlum harbi yanımda ölümsüzlük totemi taşıyorum ya. Summon Warden. Biz mi çağırıyoruz yani? Muhtemelen, muhtemelen biz çağıracağız. Herhalde biz çağıracağız. Böyle olduğuna göre biz çağırıyoruz demektir. Tamam. Ne vardı? Witherstone.
Sana özel kılıcımla vuracağım. Hero bak. Bu Hero karış. Haberin var mı? Haberiniz var mı kardeşim? Haberin var mı kardeşim sen? Arkadaşlar bu arada benim bunu giymem lazım. Yoksa elli tram kırılır. Öldürelim. Bunu öldürürsek iki tanesini öldürürüm. Oha lan. Öldü. Hani bu kadar kolay olacağını <laughs> bilmiyordum ama. E, gerçekten de bu kadar kolay olacağını bilmiyordum. Bunun üstünde zıplamak beni gerçekten çok korkutucu hissediyor. Neden ben de bilmiyorum. Bence burada Warden çağırsak daha uygun olur. Çünkü hem Warden kanalizasyonu. O zaman let's go. Yani <laughs> öldürdüğüme göre tekrar öldüreceğim. Summon. Summon. Warden. Warden. Şöyle. Summon Warden neden yapamadık? Ben üç tane mi koymuşum yanlışlıkla. Summon. Warden. Warden. Tamam. What the heck? Ne kadar uçmayı deneyeceğim. Yok, uçamıyorum. Ben uçmayı bilmiyorum çünkü. Arkadaşlar. Lan oğlum. Ben buna, bundan kaç hasar veriyorum bilmiyorum ama hasarına bakıyorum on dört hasar veriyor. Elmamı yiyeyim. Kardeşim bir dur ya, bir dur ya. Hero Sonic patlamasını da bana atma. Tamam abi, yeni bir tane kanatalitörümüz oldu. Bu kanatalitör <laughs> yüz yıl benimle duracak. <sighs> Bakın sen bununla mı kırıyorum? Ve tamam, hazır. Mü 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 mü. Şimdi Wither çağıralım mı? Wither, Wither, Wither. Summon Wither. Summon Wither. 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 Ay olmadı. Herobrine çağırabiliyor muyuz? Deneyelim. Hero, Hero. Herobrine. Herobrine. Evet.
Wither. Wither. Wither çağırdık. Bu Wither şimdi ustalıkla bizim öldüreceğimiz en güzel karakter olacak. Oha, vurdum. O kadar çok hasar verdi ki. Kalkan bari verseydi. Oğlum bu kadar emek veriyorsunuz. Bu kadar emek veriyorum. Bari abone olun arkadaşlar. Bu modu şey yapmak için bayağı uğraştım tamam ama. Sonunda buldum yani. O da var. O ne mesele? Ölmeyelim benim için. Burada patlama koruması yok değil mi? Ben uçacağım. Wither, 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 Wither buradayım. Wither buradayım. Wither. Şimdi ay vuramadım, vuramadım. Abi böyle bir Wither öldürmeyi deneyelim. Ben buradayım dostum, dostum. Kankacık buradayım ben. Dostum buradayım. Hayır, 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 hayır. Yukarıda benim ne yaptığıma bir bakın ya. Bunu sol koluma yok. Wither yok yalnız. Wither. Ben galiba çok yukarıya çıkmışım ya. Wither da canını dolduruyor. İyi, ben buradayım dostum. Bana tutturamıyorsun diyor yani. Şu an o kadar kötüsün ki şu an var ya siz bile şu, bununla dalga geçiyorsunuz ya. Bir de deniliyor ki oyunun en güçlü boss'u Wither. Nasıl Wither yani? En en güçlü boss bana göre Warden'dır arkadaşlar. Çünkü Warden'ın Warden Wither'dan daha çok hasar veriyor. Warden yirmi iki kalp hasar veriyor en az. Aa dostum bak gel dostum. Lan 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 lan. Hayır. Wither. Wither. Hadi be Wither. Tamam. Böyle bunu bakın. Wither'ın kara dumanları mı bunu yapıyor gerçekten ben de bilmiyorum. Sanırım Wither'ın karanlık duvarları bunu engelliyor. Ya abi bak tam vuracağım. Vuracak sırada. Ya oğlum. Sen neredesin Wither? Wither. Bak vuracağım. Sana bir kere vurayım. Bak bir kere vurayım. Allah oğlum.
Yalnız roketim bitti. Ben ne yapacağım şimdi oğlum? Efendim ben ne yapacağım? Bu bir roket. Ee, biz öldüremeyeceğiz. Oğlum. Tamam. Bitti. Bitti lan. Bitti artık arkadaşlar. Gizli uçma taktiğiyle uçacağız. dört eksi eksi dört yüze bak. Sonra kırka bak. Karıya. Sonra eksi dört yüze bak. Ay kırka bak. Böyle böyle gizli uçma sır. Yavaş düşüş yok bu arada. Hii. Bir şey değil mi? Asla ölme sınırımız bu kadardı. Aa güzel. Bu arada setimin yarısı kırılmış. Abi bak. O kadar tamir var. Kırılmazlık var. Koruma dört var. Gerçi Wither'la vardım burada. Doğru ya. <gasps> Wither, Wither gülümüz orada. Wither gülü. Wither gülü. Bir dakika ya, bunu bana nasıl etkiliyor? Az önce bana etkilemiyordu bu. Sanırım az önce benden Wither korktu ve bunlardan atmadı. Yani sizin de benden korkup kaçmanız gerekiyor. Aynen böyle. Arkadaşlar daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir an otuz altı olmuşuz. <laughs> Gerçekten çok. Ee, gerçekten çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ben şimdi yeni short videomuzu çekiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Adam ana kaybettim. Aslında var ya. Hoşça kal.